Kaynaklar nereye gidiyor sorusunun bir yanıtı daha var. O da şehir hastaneleri, iktidarın çok övündüğü başlıklardan biriydi. Sağlıkta reform üst başlığı ile birlikte ama sağlıkta geldiğimiz noktada çok büyük problemler var. Örneğin randevu alma sıkıntısı gibi. Geçen hafta açıklanan orta vadeli programda da şehir hastanelerinin sermaye giderlerindeki artış dikkat çekti. Çünkü bu giderlerin iki kat arttığı görüldü. CHP Balıkesir Milletvekili Fikret Şahin sağlık sisteminin giderek kötüleştiğini söyledi.
Olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Yani halkıma hizmetten dolayı zarar ediyorsak edelim be. Edelim.
Orta vadeli programda görüyoruz ki Sağlık Bakanlığı'na ait sermaye giderlerini geçen 27 milyar liradan bu yıl 60 milyar liraya yükseldiğini görüyoruz. İki katından daha fazla bir artış var.
Yap, işlet, devret modeliyle yapılan şehir hastaneleri hazineye yük olmaya devam ediyor. Şehir hastanelerindeki zarar orta vadeli programa da yansıdı.
Oysa geçenki orta vadeli programda 27 milyardan 31 milyara yükseleceği öngörülmüştü. Bakanlığın görüyoruz ki öngörüleri oldukça sapmış durumda. %100'ün üzerinde bir artış var. Tabii bu da şunu gösteriyor. Özellikle 2023 yılındaki Sağlık Bakanlığı bütçesinden şehir hastanelerinin almış olacağı kira ve hizmet bedellerinin geçen yıl oranla en az iki kat artacağını bize gösteriyor.
Geçen yılki OVP'de Sağlık Bakanlığı bütçesine sermaye giderleri adı altında 27 milyar 840 milyon bütçe ayrıldı. Ancak 3 yıllık program hedefi daha ilk yılda tutmadı. Artan kurdan dolayı bu şehir hastanelerinin maliyeti iki katına çıktı.
Sağlık Bakanlığı bütçesinde de daha fazla bir yük oluşturacaktır. Son 3 yıldaki Sağlık Bakanlığı bütçesinin en az %20 kesimini şehir hastanelerine ait kira ve hizmet bedelleri almaktadır. Ve Sağlık Bakanlığı reel olarak %80'lik bir bütçeyle hizmet etmek zorunda kalmıştır bu nedenle. Dolayısıyla da şehir hastanelerine ait yükler her geçen giderek artıyor.
CHP Balıkesir Milletvekili Fikret Şahin, şehir hastaneleri için müteahhitlere yapılan ödemelere dikkat çekti. Çünkü Sağlık Bakanlığı 13 şehir hastanesi için 4 müteahhide işletme için ödeme yapıyor. 5 şehir hastanesi de hala inşaat halinde.
Bu yıl en az 50 milyar lira civarında şehir hastanelerine ait kira ve hizmet bedeli olacağını öngörüyoruz.
CHP'li vekil, şehir hastanelerinin hazineye her geçen gün daha da yük olmaya başladığını söyledi.
Sağlık sistemi giderek sıkıntıyı artıyor ve vatandaşlarımız hizmet alamıyorlar. Dolayısıyla da farklı bir sisteme geçmek zorundayız. Yoksa bu şekilde bir sağlık hizmetini devam etmesi sürdürülebilirliği mümkün değildir.